Ben normalde Fuisti içiyorum biliyorsun da sana ayak uydurayım dedim ya. Al aşkım.
Ceren mi Ece'yi mi seçtin gerçekten?
Ya bu mahsus mu yapıyor amına koyayım? Bu deli meli midir?
Bilerek mi yapıyorsun?
La oğlum. Ne bilerek yapacağım? Elimi attım seçtim aşkım.
Abi o kadar isim var yani. Bırak onları başkasına.
Alalım işte ya elim.
Ya manyak mısın sen? Ceren ya da Ece'nin aldığı şeyden mi içeceksin?
Hayır da.
Tamam değiştir. Tamam. Ayça Ebru.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Dilek.
Böyle sabah ederiz ha. Böyle sabah ederiz.
Hangi eksim? Hangi eksim bunlar?
Hangi eksim mi?
Evet. Git erkek ismi al yoksa bak gideceğim.
Lan.
Hadi. Sinirleniyorum.
Ulan seçiyorum, ne yapayım? Al buradan seçelim.
Tamam ben seçeceğim. Dur. Al. Çınar. Bunu iç sen. Hadi gidelim.
Sen almıyor musun?
Almıyorum hadi. Gerçekten bir daha böyle yaparsan senin alışverişe çıkmayacağım.